Herkese selamlar. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. 30 yaşımda 30 tavsiye videoma hepiniz hoş geldiniz. Kalabalık bir ortamda olduğum için böyle birazcık sessiz konuşacağım ama mikrofonu yakın tutma nedenim sesimi iyi duyabilmeniz. Herkes çekiyor böyle video, biliyorum. Sosyal medyada, Instagram'da bir oylama yapmıştım. 30 yaşımda 30 tavsiye videosu çekeyim mi? Sizlerden gelen istek üzerine çekmek istedim. Eğer bu videoyla beni tanıyorsanız eskilerin sunucusu, yenilerin içerik üreticisi ben Buse. İçerik üretmeyi, hayatı dolu dolu yaşamayı seven, işinde gücünde yardımsever bir insanım. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu herhangi birinden aldığım tavsiyeler değil. 30 yaşıma kadar kendi gözlemlediğim, hissettiğim tüm tecrübeleri madde madde sıralayacağım. Uzatmayacağım. Beni severek takip edenler var. Onlara faydalı olabilmek adına 30 yaşımda 30 tavsiye videosunu çekmek istedim. İlk tavsiyemle başlıyorum. Kesinlikle büyük balık küçük balığı yer arkadaşlar. Yani mental olarak, ruhsal anlamda kendiniz zayıfsanız, kendinizi iyi hissetmiyorsanız, çevrenizde yüzünüze gülen bir insan bile olsa mutlaka sizi yok etmeye çalışır. Büyük balık küçük balığı kesinlikle yer. Yani kendinizi güçsüz hissediyorsanız, bu maddi anlamda değil, manevi anlamdaki güçten bahsediyorum. Bunu kendi içinizde, ailenizle ya da daha uzman kişilerle çözmeye çalışın. Çevrenize bu güçsüzlüğünü hissettirmeyin. Çünkü sizi kullanmaya çalışırlar, yıpratmaya çalışırlar, sizi ortadan kaldırırlar. Sadece iş hayatında değil, normal hayatta da bunu bahsediyorum. Evet, ikinci maddeme geldik. Tavsiyeleri dinle. Sana söylenen tavsiyeleri dinle. Ama onlara kulak vererek hayatını yönlendirmelerine izin verme. Kendi hayatının yönetmeni ol. Başkalarının senin hayatında rol oynamasına izin verme. Hayatının başrolü kendin ol. Kesinlikle bunu söylüyorum size. Örnek vermek istiyorum hemen kendi hayatımdan. Vlog çekmek istediğim zaman, içerik üreticisi olmak istediğim zaman çevremde bana dedikleri şey şu: senden çok var, ne yapacaksın, nasıl yapacaksın, ne gerek var. O kadar çok olumsuz cümleler söylendi ki bunlar beni söyleyen kişiler de çevremde tanıdığım kişiler. Manipülasyon tekniğiyle yıldırılmaya çalışıldım. Türkiye Medya Trend raporlarına göre seyahat kanalları içerisinde en çok izlenen 9. kadın sırasında kendim yer aldım. O nedenle bu ikinci tavsiyem gerçekten sizler için önemli. Gayet güzel izleniyor videolarım. Gayet güzel gidiyor her şey. Dışarıdan söylenen sözlere çok fazla kulak asmadım, onu söyleyeyim size. Üçüncü madde, sevdiğiniz işi yapın. Evet, ülke şartlarında şu anda sevdiğiniz işi yaparak iş kazanmak, para kazanmak çok kolay olmasa bile en azından hobi amaçlı sevdiğiniz işi yapmanız sizi hayatta gerçekten çok mutlu ediyor. Sevdiğin işi yaptığın sürece ömür boyu hiç çalışmamış gibi hissedersin kendini şeklinde öyle çok güzel bir söz var. Gerçekten katılıyorum buna. Umarım herkes sevdiği işi yapıyordur. Dördüncü maddem çok değerli ve çok kıymetli. İnsanlar içten dışa dönen bir varlıktır. Yani içsel derinlik. İçsel derinlik çok önemli. Kendi içinde, kendi benliğinde bütünleşmiş bir insana dışarıdaki insanlar çok fazla zarar veremez. Mesela bir ağaç düşünün. Ne kadar devasa, ne kadar kocaman ağaçlar toprakta kendini sağlam bir şekilde tutmuş kişilerdir. Toprak altında dalları vardır onu tutan.
güçlü olmasını sağlayan ve yükselmesini sağlayan. Ne kadar çok içsel derininiz artarsa o kadar çok yükselişiniz olur. Bunu çok inanarak söylüyorum. 5. madde, kendi benliğinizden ayrılmamış olmanız. Kendi benliğinizden ayrılmamak ne demek? Başkalarıyla kendinizi kıyasladığınızda ya da sürekli başkalarını düşündüğünüzde kendinizden kayboluyorsunuz ve merkezinizi başkalarına alıyorsunuz. Bu anneniz olabilir, babanız olabilir, sevgiliniz, erkek arkadaşı, her kimse, onlara çok değer verdiğiniz zaman kendinizden ayrılmış oluyorsunuz ve kendinize zarar vermiş oluyorsunuz. Merkezinizde hep kendinizin olmasına özen gösterin. 6. madde. Sevmediğin bir insanla kesinlikle iletişimi devam ettirmemelisin. Kendi hayatın zarar görüyor. 7 ve yine çok önemli bir madde. Başarıdan çok başarısızlığa önem verirsen eğer seni gerçek başarıya ulaştırır. Diğer çevrendeki kişilerden bir adım daha öne gidersin ve başarısızlıklardan öğrendiğin için gerçekten başarıya ulaşmış olursun. 8. 7 çakra meditasyonu. Bizim 7 tane çakramız var. İşte taç çakra, 3. göz, boğaz, sakral çakra vesaire, böyle 7 tane çakramız var. Bunlardan bir tanesi bile tıkalı, kapalı olduğu zaman bizim sorunlarımız ortaya çıkıyor. Ne mesela? Örnek veriyorum, hitabet yeteneğiniz yok. Ortam içinde çok konuşamıyorsanız boğaz çakranız kapalı demektir. Bunun farklı meditasyon çalışmaları var. Bunları uyguladığınız zaman konuşma kabiliyetiniz yerine geliyor. Daha verimli oluyor. Bu peki çakralar nasıl kapanıyor? Bu tabii ki çok farklı videonun konusu. Bunlarla alakalı uzmanların çektiği videolar var. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Yani travmalardan etkileniyor insanlar. Günümüzde yaşanan negatif olaylardan etkileniyor. Kavgalardan, ülke gündeminden etkileniyorlar ve çakra tıkanıklığına yol açıyorlar. Bu da iletişimi sağlıklı kılmıyor. 9. Klasik olacak ama spor. Spor yapmak gerçekten hayatta başka güzel duyguların da olduğunu hissettiriyor. Az önce söyledim ya, maddelerden bir tanesi kendi merkezinizde olun diye. İşte spor yaptığınız zaman kendi merkezinize geri dönüyorsunuz. Neden? Kendine değer veriyorsun, vücudunla ilgileniyorsun. 10. ve en sevdiğim özellik imgele, yaz. Ben yazdığım ve görsel olarak çizdiğim her şeyi gerçekleştirdim. Bir şey istediğim zaman onu yazıyorum. Çünkü beynimiz bizim verdiğimiz komutla çok doğrudan ilgileniyor. Sen kendin mal olduğunu affedersin, inanırsan ya da ahmak diyeyim olduğuna inanırsan gerçekten öylesin. Sen kendinin ne olduğuna inanırsan öylesin. Beynine direkt komut verirsen o şeyin olmama ihtimali çok az. Yani bunu yaşadım, gördüm. 11. Çevremizde yaşadığımız olaylardan etkilenmemek, onları içselleştirmemek. Yaşanan herhangi bir olumsuzluk var diyelim. O olumsuzluğa sebebiyet veren şeyin kendim olmadığımı, karşıdaki olumsuz kişilerin olduğunu anlayarak tanrısal bakış açısıyla olaya baktığım zaman o olumsuzluklardan en az hasarla, hatta hiç hasar almayarak çıktığımı ilettim. Tanrısal bakış açısı nedir? Edebiyatta ve sinemada var. Tanrısal. Yani olayların dışından bakmak. 12.
Alıngan olmamak. Alıngan insanlara hayat gerçekten çok zor. Çevresindeki insanlar da eminim çok zorlanıyordur. Her şey de sizinle alakalı olmayabiliyor. Alıngan, yani almayın abi her şeyin üzerinize. Gerçekten almayın. İnsanı da mutsuzlaştıran en önemli şeylerden birisi alıngan olmak. 13. Espri yapabilmek ve gülümsemek. Gülümsemeden, kahkaha atmadan geçen hayat hayat değildir gerçekten. İnsanın hayatında mutlaka espri olmalı, mutlaka insanlar gülmeli. 14. Kendine barışık olmak. Yani kilolusundur ya da burnun yamuktur. Böyle fiziksel olaylara kendinde insanın takılmaması gerekiyor. Bir insan kendisiyle barışıksa dışarıdaki X bir kişi zarar veremiyor, biliyor musunuz? Ben zaten kendimle dalga geçiyorum. Hatalarımı kabul ediyorum. Sen bana zarar veremezsin. Bu ciddi anlamda çok güçlü özelliklerden bir tanesi. Kendinize barışık olun. Ne kusurunuz var? O gerçekten bir kusur mu peki? Yani sizin kilolu olmanız kusur mu? Değil. Yani insanlar başka insanlarda çok rahat kusur bulabilir ama güzel şeyleri görmez. İnsanları boş vermek gerekiyor. Öğüt verici ve böyle didaktik konuşmaları çok sevmem arkadaşlar. Kusura bakmayın ama ne yapayım? Bu bir 30 yaşına 30 tavsiye videosu olduğu için bol bol tavsiye vereceğim bu videoda. Bu nedenle sıkıldıysanız kusura bakmayın. 15. Sınırları zorlamak. Ya sınırları zorlamak, neye korkun varsa onun üzerine gidip o sınırı zorladığın zaman bir level atlıyorsun yani. Şey gibi düşün. Telefonun modelini değiştiriyorsun gibi düşün. Kendi modelini değiştiriyorsun. Kendini güncelliyorsun yani sınırını zorladığın zaman. En son nasıl sınırını zorladın dersen, kalabalıkta konuşma fobim vardı. Bunun üzerine gitmek için, onu aşmak için çok kalabalık bir etkinlikte konuşmacı oldum. Ama ölecektim. Sınırımı zorladım. Şu anda çok rahatladım. İnanılmaz zordu benim için bu arada. Korkunç bir şeydi ama yaptım yani. Hem de 3 kere. 16. Her gün aynı şey yapmamak. Her gün aynı şey yapmak da gerçekten korkunç bir şey. Yani bir gün spor yapıyorsan diğer gün kendine izin ver. Abur cubur ye. 17. Empati hissi. Empati hissinizi kuvvetlendirmenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü empati hissi karşındaki kişinin yerine kendini koyarak davrandığın zaman her şeyde başarıyı yakalayabiliyorsun. İş hayatında da böyle. Çünkü müşteriyi anlıyorsun ve onun yerine kendini koyuyorsun. Ona göre hızlı aksiyonlar alabiliyorsun. Duygusal hayatta da öyle. 18. madde dua. Hayatımda olmazsa olmaz dua. Allah herkese dua etmeyi nasip etsin diye size de bir dua göndermek istiyorum buradan. Neden? Öyle kötü insanlar var ki çevremizde, inanamazsınız. O nedenle Allah onlar adımı anmasın diye dua etmeyi nasip etmiyor. O yüzden Allah herkese dua etmeyi nasip etsin. Bir şey isteyecekseniz kuldan istemeyin, Allah'tan isteyin. Kula kulluk etmeyin. Deli gibi bu kız ne konuşuyor diyecekler ya. <laughs> Gelip dese ki sen ne konuşuyorsun, biz seni çok merak ettik dese. Şu anda beni izliyorlar bir masada.
30 yaşımda 30 tavsiye desem <laughs> ya bir yürü git Allah aşkına diyecekler, yemin ederim. 19. Kimseye muhtaç olmamak. Bu çok güzel bir şey. Yani kendinize farklı gelir yolları sağlayın. Bir işiniz varsa farklı iş modelleriyle de kendinizi destekleyin. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin gerçekten. Dünyanın en kötü şeylerinden bir tanesidir. Bir ortamdan istediğiniz zaman ayrılabilmek ya da bir arkadaşlığı istediğiniz zaman bitirebilmek çok güzel bir şey. Bu da insanın yine kendisiyle, kendinden güç bulması, başkasından güç bulmaması demek. 21. Kimsenin ahını almamak. İlahi adalet. Bir insanın ya başınıza bir şey geliyorsa bence bir düşünün. Ben kimin ahını aldım acaba diye. İlahi adalete çok inanıyorum. Bir insanın kalbini kırıyorsan senin mutlu olabilmen çok zor. Kimseye ah etmedim ama kalbim kırıldığı zaman, böyle içten kalbim kırıldığı zaman onu Allah biliyor ya. Benim kalbimi kıran insanın da mutlaka başına bir şey geliyor ya. O insanın mutlu olduğunu ben gerçekten görmedim. 22. Bir hayalin olsun. Bir uyanıyorsun sabah. Bomboş bir hayat. Amaç yok, bir şey yok. Çok kötü. Bu insanı depresyona da sürükler. Günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi yine ülke şartlarından ötürü de gençlerimiz çok etkileniyor. Hayal kuramıyoruz. Hayalimiz olmalı, bir amacımız olmalı ki depresyona sürüklenmemeliyiz. Ve o hayali gerçekleştirecek ufak hedefleri planlamalıyız. 23. Yaptığın hiçbir şeyden gocunmamak. O sana ertesi gün büyük bir getiri olarak geliyor. Bir iş yapıyorsan ya ben bunu niye yapıyorum diye bir egosal tavırlara girmemek gerekiyor. Özellikle iş dünyası egosal tavırları kaldırmıyor arkadaşlar. O nedenle egoları devre dışı bırakalım. Özellikle iş yaparken ego olmamalı. Eğer bir hayalim varsa egonu konuşturma. Evet, herkesin bir egosu var ama egonu her yerde konuşturamazsın. 24. Kendin olmak. Başkası olmak, kendin ol. Böyle çok daha güzel bir şarkı daha var hatta. Dünyanın yine en güzel şeylerinden bir tanesi kendin olmak. Bunu niye diyorum biliyor musunuz? Günümüzde kendisi gibi olan çok az insan var. Başkaları tarafından kabul edilmeme korkusu neticesinde. İşte zengin birisiyle buluşursunuz ya da sizden üst seviyede çalışan birisiyle buluşursunuz. Ay onu yaparsam bana böyle der, ay bunu yaparsam benim hakkımda şöyle düşünür diye kendiniz olmaktan vazgeçip kendinizden uzaklaşıyorsunuz ve kendi merkezinizden uzaklaşmış oluyorsunuz. Bu da sizi mutsuzluğa sürükleyen en önemli etkenlerden bir tanesidir. 25. Ertelemeden hızlı bir şekilde aksiyon almak. Ufak bir adımı başlattığınız zaman hayatınızda zaten devamlı olarak o çığ gibi büyüyor gidiyor. En büyük başlangıçlar da zaten ufak adımlarla başlar. 26. Seyahat etmek. Ufak bir fanusta balık düşünün. O balığı denize attığınızı düşün. Bambaşka evrenler, bambaşka şeyler görüyor ve o tekrar o eski fanusuna dönmek istemiyor. Farklı okyanuslar, farklı denizler, farklı Yerler görmek istiyor. İnsana inanılmaz güzel zenginlikler katılıyor seyahat etmek. Olumlu anlamda da kendini dış pencereden izlediğini düşün. 27 yardım etmek. Yardım ettiğiniz zaman bir hafiflemiş hissediyorsunuz kendinizi. O nedenle yardım etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bir sadakadır zaten yardım etmek. Evet, 28 herkesin özel bir insan olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Allah'ın 99 tane ismi var ve bu 99 tane isimden bütün insanlar payını aldı. Allah'ın bir isminin bir özelliğini bile bir kişi taşıyor. Siz taşıyorsunuz, beni izleyenler. Hepiniz çok özel insanlarsınız. Evet, içimizde çok kötü insanlar var. Sonradan kötü olduk. Nefsimize düştük, yenildik. Çevredeki olaylardan çok etkilendik. Ama insanlar Allah'ın birer nuru. Hepimiz bir nuruz. O nedenle kendimizdeki güzel potansiyeli keşfetmemiz gerekiyor. Biraz şifacı olmamız gerekiyor. 29. Kendine izin ver. Yani her gün mutlu olmak zorunda değilsin. Ağlamak da senin ihtiyacın mutsuzsan. Her gün çalışmak zorundayız, evet. Ama çok çalışkan olmak zorunda değiliz. Tembel olacağımız hafta sonları olabilir. Her şey normal yani. Her şey var hayatın içinde. O nedenle başına bir şey geliyorsa normal karşılamak gerekiyor bunu. Psikoloji seansına döndü benim 30 yaş 30 tavsiye. Evet, 30. ve yine çok önemli bir madde. Ben bunu henüz başaramadım. Ama umarım siz başarırsınız. Affetmek de çok önemli bir madde. Peki bu saydığım maddelerden böyle en yakın gelen size ne? Hangi konularda bana katılıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ve sizin de bana söylemek istediğiniz bir tavsiye, bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın. Diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edin Buse ile Birlikte. Seyahat videolarım gelecek bu arada. Onun dışında bu tarz videolarım da gelecek. Sizlerden gelen istek üzerine ilerliyorum. Hayatta olduğum sürece Allah da nasip ederse bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.